TÜİK konut verilerini açıkladı. Sevgili izleyenler, açıklanan verilere göre Van'da Temmuz ayında 532 konut satılarak el değiştirdi.
Türkiye İstatistik Kurumu konut verilerini açıkladı. TÜİK Van Bölge Müdürlüğü'ne bağlı illerden Muş'ta 252 konut, Bitlis'te 255, Hakkari'de ise 31 konut satış sonucu el değiştirdi. Van'da ise Temmuz ayında 532 konut satışı yapıldı. TÜİK'in verilerine göre bölge illeri arasında en çok konut yine Van'da satıldı. TÜİK Van Bölge Müdürlüğü verilerine göre Van'da Ocak ayında 449, Şubat ayında 559, Mart ayında 642, Nisan ayında 621, Mayıs ayında 597, Haziran'da 887, Temmuz ayında ise 532 konut satılarak el değiştirdi. Türkiye genelinde konut satışları Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %12,9 azalarak 93.902 oldu. Konut satışlarında İstanbul 14.350 konut satışı ile en yüksek paya sahip oldu. İpotekli konut satışları 19.146 olarak gerçekleşti. Türkiye genelinde ilk el konut satış sayısı Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %12,2 azalarak 28.688 oldu. Toplam konut satışları için ilk el konut satışlarının payı %30,6 oldu.